Kadınlar günlük makyajlarında mükemmel görünümü arar. Fakat bazı fondöten ve pudraların verdiği ağırlığı tüm gün boyunca yüzlerinde taşımak istemezler. Maybelline New York'un yeni ürünü BB Krem, hafif yapısı ile cildine sağlıklı bir ışıltı verirken kusurları kapamaya da yardımcı olur. İşte sana bugün BB kremi kullanarak nasıl doğal bir görünüm elde edeceğini anlatacağım. BB kremi parmak uçlarıyla hafifçe ve homojen bir şekilde cildine yayıyorsun. Ayrıca BB kremin SPF 30 özelliği güneşin zararlı ışınlarından korunmanı da sağlıyor. Doğal cilt görünümünü Dream Touch Blush'la sonlandırabilirsin. Köpüksü dokusu sayesinde parmaklarını kolayca uygulayabilirsin. Böyle doğal görünümlü makyajlarda önemli olan konu kirpiklerine sertlik ve ağırlık yaratmayacak bir maskara kullanman. Bak, makyajla doğal görünüm tercih edenlerin yeni gözdesi BB krem ile hiç makyaj yapmamış gibi bir görüntü elde edebilirsin.